Ben Suriye'den gelme. Hepinizi çok sevme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı görevler şefim.
Sağ olun. Bu arada ben şef değilim.
Nesin?
Marshall.
Marşal mı oluyor?
Araçtan iner misin?
İnerim abim.
Bıçaklıyorlar memurum.
Buyurun.
Memurum arka sokakta bıçak. Memurum bıçak.
Sikim. Hayır memur, hayır memur, memurum hayır, memurum hayır, memurum hayır, memurum hayır, memurum hayır, memurum.
Lan oğlum hepinizin anasının adını sikeyim ya. Sikerim lan. Memurum şu Brezilyalı da al. Brezilyalı da al.
Sabahtan beri
Brezilyalı da alsana kanka.
Sabahtan beri bize bıçaklıyordu.
Sus lan yalancı.
Arabadan
Yalancı
Dön arkana, arkana
indiriyordu. Arabanın
bu arabayı indiriyorum bak oğlum
dön. Beyaz arkana dön.
perte çıkardı.
var ya senin ananı sikerim ben var ya burnunu yarım sikerim.
Abi o adam bir şey yapmadı abi. O adam bir şey benim arkadaşım.
Lan oğlum.
Bak bu vuruyor abi bu nasıl?
<laughs> Kimim oğlum ben? Kimim lan?
Memurum o benim arkadaş. Bu iki kişi sabahtan beri bizi dövmeye çalışıyordu. Arabaya vuruyordu. O bir çocuk bir şey yapmadı memurum.
Memurum bekle bekle memurum.
Yat lan aşağı. Ona kodu.
Araçtan bir iner misiniz? Tamam şimdi inebilirsiniz. Bunları hastaneye götürelim mi götürmeyelim mi ona göre şeyler yapalım. Adam kalsın, adamın suçu yok, siz saldırıyorsunuz adama.
Nasıl çıkacağım?
Şef, yardım varsa.